Merhabalar Busabah T V izleyicileri. Futbol Malatya'da değerli konuklarımla sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bu program yaklaşık sekiz dokuz hafta önce başladı. Bu sekiz dokuz hafta önceki programlarımızda her zaman şunu söyledik. Lütfen, lütfen, lütfen Malatyaspor'u kötü yönetiliyor dedik ama kimse bize inanmadı. Takke düştü, kel gözüktü, kafatasımızı yüzdüler dedik. Hep olumsuz konuştuk. Size şimdi müjdeli bir haber vermek istiyorum. Tüm seçilmişlerimizin, siyasilerimizin çok güzel bir yavrusu oldu. Şu anda kucaklarında Yeni Malatyaspor. Şaşırdınız değil mi? Ben de çok şaşırıyorum. Çünkü çünkü Malatya, Yeni Malatyaspor'umuz Kayseri mağlubiyetinden sonra çok büyük bir çıkmaza girdi. Keşke de girmeyeydi. Keşke de konuklarım ve ben haksız çıkaydı. Adil Gevrek Başkan'ın kötü olduğunu, yanlış yönettiğini, siyasilerimize, seçilmişlerimize hep söyledik. Bizler niye sizi seçiyoruz? Malatya'nın, Malatya şehrinin, Malatya halkının haklarını savunmanız için. Ama görüyoruz ki sizler halinizden memnunsunuz. E benden de söylemesi hayırlı olsun. Bundan sonra olan olaylar sizin hanenize yazılacak. Benden söylemesi diyelim. Bu müjdeli haberden sonra da sevgili programcım Hayati Hocama söz verelim. Hocam bir sıfır Kayseri mağlubiyeti.
Sevgili Morris, şimdi Kayserispor maçını yaklaşık üç dört haftadır giden kaos, içerideki dışarıdaki, saha içindeki, saha dışındaki kaoslardan dolayı yorumlamak pek de kolay değil. Ama maç olarak Malatyaspor'un oynadığı oyun bizi ilgilendirdiği için öyle baktığımız zaman rakibimize üç puan can suyu vermekten başka hiçbir şey yapmayan bir Malatyaspor'un sahadaki varlığını gördük. Zaten yaklaşık üç haftadır aşağıdaki bütün rakiplerimize can suyu vererek geçiyoruz bu maçları. Malatyaspor'un içindeki kaotik ortam ne yazık ki ne yazık ki içerideki futbolcuya çok kötü tesir etmeye başladı. Tete'nin sakatlanıp çıkması, Semih'in ikinci yarı oyundan alınmasının altında yatan gerçeklerin ne olduğunu ancak kulübün içerisindeki insanlar bilebilir. Ama benim bir futbol adamı olarak algıladığım şu: Malatyaspor'un içi bugünden üç hafta dört hafta önce başlayan ve bugün de devam eden bir kaosla devam ediyor. Şöyle bir Kayserispor'a baktığınız zaman Can ile saldıran, golü bulduktan sonra ayakta durmaya çalışan ve rakibine de pozisyon vermeden maçı bitiren bir oyun oldu. Malatyaspor zaten hiç istemedi. Oyunun başından sonuna kadar hiç istemedi.
Hamza Hoca'nın yaptığı atakların hiçbir tanesinde cevap veremedi. Şöyle maçın genel yapısı içerisine baktığın zaman Kayserispor attı, korumaya çalıştı. Malatyaspor da bir türlü o skoru döndürecek anlayışı sahaya getiremedi. İşin özü bu.
Ee, sevgili Tuncay Hocam, bir sıfır Kayseri mağlubiyeti.
Evet, Kayseri mağlubiyeti. Ben olayı şöyle değerlendirmek istiyorum. Özellikle de Erzurum maçından itibaren başlayan bir saha dışı olaylarıyla Yeni Malatyaspor'un futbolcu ve teknik heyetinin hakikaten de izlediğimiz zaman stresli, sıkıntılı, baskı altında olduğunu net olarak görebiliyoruz. Arzuları, istekleri, coşkularının tamamen bittiğini net olarak görebiliyoruz. E, Hamza Hoca'nın da maç sonu açıklamasından e, aç, açıkladığı gibi, maç sonu röportajında da söylediği gibi sahada hiçbir şey yapamadık. Hakikaten de Yeni Malatyaspor Kayseri maçında e, varlığıyla yokluğu belli değildi. E, ben e, sadece şuradaki detaya gelmek istiyorum. Yeni Malatyaspor'un içerisinde bulunduğu sıkıntılar, işte maddi sıkıntılar, e, manevi sıkıntılar hep üst üste devam ediyor ama e, önümüzde de bir gerçek var. Yeni Malatyaspor'un bu ligde tutunabilmesi için kendi rakipleriyle oynadığı maçları kazanması lazım. Biz maalesef e, yaklaşık iki haftadır iki tane oyuncudan e, bahsediyoruz. Hadebe ve Yusuf'un e, satışlarından, işte gelen tekliflerden bahsediyoruz. Ben de şöyle düşünüyorum. Hadebe ile Yusuf kulübede oturup maçta oynamayıp veya sakatlık riski alınmayıp satılacaksa acaba Yeni Malatyaspor'un küme düşmesinden veya galip gelmesinden çok mu daha önemli bu para diye kafamda çok büyük soru işareti var. Çünkü Yusuf'la Hadebe girdikten sonra en azından Yeni Malatyaspor'da bir toparlanma oldu ama e, e, skoru yakalayamadı, oyunu çeviremedi ama e, iki haftadır niye Yusuf'la Hadebe ile başlanılmıyor? Özellikle de benim için çok büyük bir soru işareti. Bunun transferlerle alakalı olup olmadığını da tabii ki bilemiyorum ama e, Yusuf'la Hadebe e, ilk on birde başlasalardı bence çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Bu maç böyle de bitmezdi.
Hocam, geçen yılla alakalı dejavu yaşamaya devam ediyoruz. Hoca değişiklikleri hep transferden önce yapılıyor. Ya da gündeme getiriliyor, gönderiliyor. İşte Sergen, Erol, şu anda da Hamza Hoca. Dün akşam ulusal medyalarda da çıktı. Hamza Hoca istifa etti denildi. Ee, basın sözcüsü Hakkı Bey ve Adil Bey de açıklama yaptılar. Böyle haberler nereden çıkıyor? Hocamızla devam ediyoruz diye bir açıklama yaptılar.
Biz de inandık.
Ben yorum yapmıyorum hocam. Ben yorum yapmıyorum. Çünkü neden yorum yapmıyorum hocam? E zaten her zaman bunu yapıyor. Amerika'yı yeniden keşfetmemize gerek yok. Biz bunları görüyoruz. Sosyal medyada Malatya Spor'u seven, futbolu seven insanlar konumlarına Adil Gevrek istifa diye yazıyor. Görünen köy kılavuz istemiyor. Malatya Spor koşarak ligden düşecek yine. Geçen sene olduğu gibi.
Allah korusun.
Görüntü o. Hocam biz bunları görüyoruz da siyasilerimiz, seçilmişlerimiz, kanaat önderlerimiz göremiyor mu? Peki hocam görüyorlarsa neden? Gel bakalım buraya. Ey başkan, Yeni Malatyaspor Malatya'nın en büyük S T K'sı olduğunu her zaman söylüyoruz. Herkes mali kongresini yaptı. Giresun Başkanı'nın bir açıklaması yap, açıklama yapmıştı. Biz Giresunspor'un parası halkın parası. Biz düzgün kullanıyoruz. Hesaplarımız da bu. Çünkü biz dürüstüz dediler. Mali kongrelerini şeffaf bir şekilde sundular. Yeni Malatyaspor yönetimi, kulübü niye mali kongreyi yapmıyor Sayın Hocam? Ve buna ses çıkarmayan siyasilerimiz için de düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum.
Benim hayat mantığımın içerisinde de bu var. Önce bu Fanatik Gazetesi'nden okuduğum haberi söyleyeyim size. Ben ilk Fanatik Gazetesi'nden okudum. Ondan sonra Tuncay Hocam'la telefonla görüştüm. Şimdi bakın, bir ulusal gazetede, Hürriyet'te, Milliyet'te Hamza Hoca ile yollar ayrılıyor diye bir haber çıkmış. Bu haberi sıradan Malatyalı, Malatya'da yaşayan bir insan Hürriyet'i, Fanatik'i arayıp bu haberi yaptırabilir mi?
Hayır.
Dolayısıyla bunun kulüp bünyesinden çıktığı çok net, aşikar. Şimdi bu yerel basından Malatya'da duyduğumuz diye haber yapılmıyor ki. Ulusal basına verilmiş bir haber. Ulusal medya bunun teyidini almadan bunu haberini yapar mı? Yapamaz. Kulübün içinden çıkmadıysa bu kadar kaotik ortam yaşanıyor. Kötü gidiş var. Transfer dönemi yaklaştı ve sen bu kötü gidişte, bu kaotik ortamda birilerinin üzerine bir şeyleri yüklemek zorundasın. Burada en kolay halka kim? Hamza Hamzaoğlu. Futbolcu grubunu gönderemeyeceğine göre. Yönetim zaten bırakmıyor, yapışmış oraya. Burada gidecek adam kim? Hamza Hamzaoğlu. Belki döndüren ne oldu? Bir Galatasaray maçı var yarın. Galatasaray maçından sonra belki taşlar yerinden oynayacak. Bu Galatasaray maçını bizim orada hani bekleyen istetmelerimiz var ya, istetme teknik direktör adamlarımız var Malatyaspor Kulübü'nde. Onlara bırakmamak, kaosu daha büyütmemek için Galatasaray maçından sonraya bıraktılar diye düşünüyorum. Soruyorsun ya siyasilerin. Benim fikriyatım her zaman aynıydı, aynıyım. Abi ben diyorum ki buradan çok ağır olacak belki ama insanlarımız da daha iyi anlasın diye. Abi futbolcu futbolcuyla gezer. Eğer siyasilerin bu kötü gidişatına Çünkü iyi giderken biz söylemiştik Adil iyi diye diyenlerin kötü gidişatında hiçbir tanesinin bir demecini, bir yorumunu, bir atağını gördünüz mü? Hiç görünmüyor. Tabii kötü gidişte kimse futbolda ortada görünmez. Sahiplik etmeyin o zaman. Bu memlekete sahiplik etmeyin abi, kötülük yapıyorsun. Şu anda yaptığınız davranışlarla bu memlekette kötü giden takımın ilerisini ben bir futbol adamı olarak görebiliyorum. Haftalar önce burada uyarmamıza rağmen birilerine dedik ki tükürdüğünüzü yalamayın inşallah diye. Bak bugün tükürdüğünüzü yalıyorsunuz. Şimdi tekrar uyarıyorum. Bu işin içinde mevcutta kim bu taşın altına elini koyacaksa. Malatyaspor kötü gidiyor, kötü yönetiliyor. En altından en üstüne kadar. Ve önce bunun önlemini alın. Para, pul bulunur, olur, eder, tutar. İyi yönetilmiyoruz. Tuncay Hoca burada konuştuğumuz zaman on tane futbolcunun parasını çöpe attılar dediği zaman belki kameraların dışında bizi seyredenler Tuncay Hoca'yla bize saldırdılar. Abi bugün Tuncay Hoca'nın bahsini ettiği on tane futbolcunun parası birer milyondan olsa on milyon dolar. Sen on milyon doları iki senede ne eliği belirsiz adamlara verip çöpe attın. Bunun hesabını Malatya'da kimse sana sormasın mı? Çıktın televizyonlara dedin ki, bak aynısını söylüyorum Adil Gevrek'in. Dia yönetim hatasıdır. Ben de burada oturduğum yerden size dedim ki iki milyon dört yüz bin euro vermişsiniz. iki bin dört yüz milyon euroyu, iki milyon, iki nokta dört milyon euroyu yönetim kurulu kendi cebinden karşılasın. Karşılayabiliyor musunuz? O kadar erkek misiniz? Parayı harcarken erkeksiniz, götürürken erkeksiniz de. Adil Gevrek'in en son yaptığı basın topla- televizyondaki toplantısıyla basın toplantısından söylüyorum.
Şimdi ondan sonra on tane daha devam etti.
Bak ondan sonra hiçbir televizyon programına da çıkmadı, hiçbir basın toplantısı da yapmadı. Benim dediğim olaydan sonra.
Hocam o toplantıdan sonra da üstüne on tane daha yanlış yaptı. on tane daha yanlış yaptı.
Bak geldik mi? Alan gidiyor, alan gidiyor. Bak geçen sene bu halkın içinde olan bizler olarak söylüyorum. Bu halkın içinde olan, olan insanların Erkan Kaş'ın yaptığı davranışlarla Şabek'in yaptığı davranışların, Akua'nın yaptığı davranışları biz oturduk burada anlattık. Bu takımın geçen sene o küme düşme olayı demek ki herkes biliyordu. Biz biz aptalmışız, bilmiyormuşuz ya. Akua'nın İtalya'ya gittiğini, Rize maçına gitmediğini bugün herkes biliyor mu? Biliyor. Bugün Erkan Kaş'ın Rize maçından sonraki sosyal medyayı kavuran açıklamalarından sonra hala bu oyuncular burada mı? Şabek hala burada mı? Bak bir de üstüne bu kadar zarar etmişsin. Bu kadar şey yapmışsın. Bir de olmaz denilen isimleri almışsın, Malatyaspor'un içinde futbolcu olarak tutmaya devam etmiş. Başından sonuna kadar Malatyaspor kötü yönetiliyor. Bak iddia ediyorum, kötü yönetiliyor.
Kötü yönetiliyor. Herkes de biliyor. Herkes de sessiz kalıyor sevgili Tuncay.
Ee, maalesef şu anda e, Malatya e, yanlış yönetime, yanlış yönetilmeye, e, aşağı doğru ivme yakalamış bir Yeni Malatyaspor'a kimse e, bence e, ses çıkarması gerekirken e, sessizliğini ve suskunluğunu koruyor. Ama ben Kayseri maçından sonra çok net olarak şunu söyleyeyim hocam. Hamza Hoca'nın küçücük bir açıklaması var orada. O kadar böyle büyük bir mesaj veriyor ki maç dışarıda kazanılır diyor. E dışarıda benimle, Hayati Hoca'yla oturup kalkacak veya benimle kazanacak değil. Burada en büyük mesajı yönetime veriyor hocam.
Tabii. Yani dışarı, dışarıdan dışarıdan dediği onun maçın dışındaki o güçlü olmazsa sağ, aynen.
Yönetime veriyor. Sahanın dışında kazanılır diyor.
Aynen öyle. Doğru söylüyor.
Doğru söylüyor. Şimdi bu da Erzurum maçından bu tarafa geliyor hocam. Erzurum maçından kopuş devam etti. Şimdi Fanatik Gazetesi ve ulusal basının Hamza Hoca ile alakalı istifasında hani senin düşündüklerine yüzde elli katılırım ama yüzde elli de şöyle bir ekleme yapayım hocam. Bu zaten bu yönetimin tarzı hocam. Hamza Hoca işte karar Galatasaray maçından sonraya bırakılmadı. Şu anda Hamza Hoca bu şehrin gözünde, bak bu şehrin gözünde hem susturulup hem suçlu bulunup hem baskı altına alınıp hem de kaçırılmak isteniyor. Kulübün içerisinde bu haberi ulusal basına yaptırıyorlar. Arkasından dönüp ya böyle bir şey yok. Bunun adı nedir biliyor musun hocam? Hamza Hoca'yı taraftarların önüne atıp linç etme. Hamza Hoca'nın istifasını ilk defa yaptılar hocam. Bak bu daha önceki taktiklerden bir tanesiydi. Sergen Hoca ile de alakalı bir hafta öncesinden Sergen Hoca ile yollar ayrıldı denildi. Sergen Hoca çıktı, bir hafta sonra da başkan dedi ki Sergen Yalçın'ı ben gönderdim. Bir de övüne övüne söyledi. Şimdi bir hafta sonra Hamza Hoca'yı gönderdi diye kendini alkışlatmaya çalışacak ama artık bu Malatya eski Malatya değil. Sezon başında bu takımı küme düşürüp kendini alkışlattırdın. Artık bu Malatya seni
Yemezler.
Bir, bir
Bak yemezler.
yemezler.
milyon, bir, bir buçuk,
Bir şey söyleyeyim, bir şey bitiriyor.
Yemezler hocam.
hocam hemen bir buçuk milyon için arabaları sattılar. Hoca istedikleri zaman hoca getiriyorlar, hoca gönderiyorlar.
Evet.
Hocanın gönderme bedeli vardır değil mi hocam?
Evet.
Bu bedeli veriyorlar mı? Kimden çıkıyor bu bedel hocam? Bu kadar kolay mı? Gel, ben gelmedim git. Benim transferlerimi oynatmıyorsun, defol git. E bunu gönderirken belli bir para veriyorlar değil mi tazminat?
E Geçen sene beş milyon lira Hikmet Karaman'a verdik. Neyse o kadar vereceğiz. Hiç sıkıntı yok. Bizde para çok.
Ha.
Bizde para çok. Şu var. Bak bir müessese düşün. Ortalıkta neredeyse iki senedir olmayan bir isim. Dün Hamza Hoca'nın gönderildi haberlerinin, gönderilecek haberlerin arkasından Hakkı Çelikel basın sözcüsü demeç verdi ulusal medyaya. Bizim böyle bir düşüncemiz yok. Hamza Hoca işinin başında devam ediyor diye. Ya yemin ederim şaka gibiler ya. Ya iki senedir ortada olmayan adam bu asparagas haberin üzerine basın sözcüsü olarak kendi yaptırdıkları haberin üzerine şey veriyor. Bak o haberi kim yaptırmış biliyor musun? Bak onu söyleyeyim size. Bu Hamza Hamzaoğlu'nun haberini bizim Sun Taksit Ahmet var ya, o açmış Fanatik gazetesine.
Hocam, hocam e, fotomaçı da bizim Bakkal Ali aramış.
Arkadaşım. Tabii. Tabii tabii. Hep böyle. Böyle, tamam mı? Sizde hiç ya bak ben söylüyorum. Eğer bir, bir parça onuru şerefi olan bir insan bu memlekette yeri geldi futbolcuyken benim de anama avradıma küfür ettiler. Teknik direktörken bize bana da küfür ettiler. Ama tribünden. Ya şimdi kendi internet sayfanızda ana avrat küfür yiyorsunuz. Yani burada sizin için değerli olan, asıl olan ben Malatya, Yeni Malatyaspor'un olduğunu bak kendi vicdanıma söylüyorum, asla değil ya. Siz ancak ve ancak cebinizi düşünüyorsunuz. Bu kadar yapıştıysanız, bu kadar insanlar size tepki verip küfür ediyorsa sizin düşünceniz tektir abi ya. Çıkar menfaat vardır orada abi. Böyle değil midir? Tuncay bir, bir başkan bir başkan düşün. Bak bir başkan düşün. Sana çok net söyleyeyim. Futbolcusun, tamam mı? Gelip sana okşadı mı? Cebine paranı koydu mu? Bir hediye getirdi mi? Diyorsun ki en büyük başkan Hayati Başkan. Ya abi yeter ya. Futbolcunuz kalktı, sizi yerle bir etti. Teknik adamınız kalktı, yerle bir etti. Siz milletin gözünün içine baka baka dediniz ki, milletin gözünün içine baka baka, yok Hamza Hoca ona demedi de bunu dedi. Biz e, tabii biz futbolu futbolu gelmişsin dört beş senedir Malatya'da öğreniyorsun. Bana futbolcu kası satıyorsun. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Bak onu diyorsun, bunu diyorsun. Ben Malatya futbol adamlarına da çok kızıyorum. Ya çıkın bir tepkinizi verin be abi. Bir nebze de olsa bizim Tuncay Hoca ile şurada yaptığımızı çıkın televizyonlarda ya da bir konsepte bunu dile getirin ya. Bu memleket benim, bu Yeni Malatyaspor benim Morris'in, Tuncay'ın takımı değil ki ya. Biz haftalardır burada bas bas bağırıyoruz. Bak gidişat iyi değil. Bak iyi giderken de biz dedik ki kötü gidiyor. Bu, bugünleri eğer biz gördüysek, siz görmediyseniz ne mutlu bize ya. Demek ki siz taktığınız kör gözlüklerle bakıyorsunuz. At gözlüğüyle bakıyorsunuz. Sağınıza solunuza bakmıyorsunuz. Çünkü niye? Sizin de oradan bir beklentiniz var. Bak Malatya futbol adamlarına söylüyorum. Onların da oradan bir beklentisi var. Çünkü açıyorlar Adil Başkan'a, biz altyapı, o altyapı, bu altyapı diye teklif götürüyorlar. Bak çıkın buraya televizyonlara ya da bir basın toplantısı yapın. Biz de bu Malatyaspor'un kötü gidişatına Kötü gidişatının nedenlerinin bu olduğunu deyin, bir parmak bassın abi ya. Herkes ne diyor biliyor musun? Bak çıkar konuşursan Malatya seni yer bitirir. Hadi ben konuşuyorum, beni de yiyin bitirin ya. Yapacak bir şey yok. Bak ilk program Tuncay Hocam, senin olmadığın programda dedik ki sadece doğruları söyleyeceğiz. Bugün bu program dokuzuncu program, hala diyoruz ki doğruları söyleyecek. Eğer bizim söylediklerimizin içerisinde yanlış varsa bir nebze mahkeme doğra. Bizim, biz de buradayız, burada yaşıyoruz, Malatya'da yaşıyoruz. Gidersiniz, anlatırsınız, anlarız. Biz de gelir anlatırız. Bu gidişat, dejavu diyor ya, ta kendisidir. Yarın öbür gün yandım anam diyeceksiniz. O tetikçilere de sesleniyorum. O tükürdüğünü yalayanlar şimdi yalıyorlar. Onlara da sesleniyorum. Malatya Sporlu değilsiniz. Siz Adil Gevrekçisiniz. Bunu unutmayın. Siz ancak Adil Gevrek'in değirmenine su taşıyan acizlersiniz. Taşımaya devam edin. Tabii geçen seneden ders aldınız ya, bu sene o derslerin tamamını tekrar ettiniz. Ezber iyidir ama bilmek daha iyidir.
Ee, hemen Tuncay Hocam sana da soruyorum bu soruyu. Şimdi Malatyaspor, Yeni Malatyaspor rakiplerinin hepsini mağlup oldu. Onları canlandırdı. İki maçlık bir seriyle puanlarımız eşit olacak. Görünen köyde şu, abi Malatya, Yeni Malatyaspor kötü gidiyor. Adil Gevrek'in açıklaması vardı. İşte futbolcularımızı satacağım. Yerine transferler yapacağım. Şimdi bu futbolcuları sattı. Kötü giderken iyi futbolcuların kalır, üstüne transfer yaparsın ki küme düşmeyesin. Değil mi hocam? Şimdi Hamza'yı gönderdi. Hamza Hoca'yı gönderdi. üç lira beş lira verdi, gönderdi. Kendi kafasına göre transferler yaptı hoca gelmeden. Kendi transferlerini yaptı. Sonrasında o bir resim vardı ya belediye başkanlarımızla. E zaten vekillerimiz hiç karışmıyor. E, ondan sonra dedi ki transferleri yaptıktan sonra belediye başkanları bana sahip çıkmadı. Taraftar da beni istemiyor. Hadi bana eyvallah. Ama transferleri yaptıktan sonra. Anlaşıldı mı hocam? Ondan sonra ne olacak hocam? Se- e, sebebini ya da hesabını kimden soracağız hocam?
Ya sevgili Morris. Geçen sene Mehmet Fendoğlu, Mehmet abinin verdiği tepkinin onda birini buradaki başka milletvekilleri verseydi bugün bu duruma gelmeyecekti. Tamam mı? Bugün bu duruma gelmeyecekti. Malatyaspor borçlanarak devam ediyor gitmeye.
Hocam biz şehir olarak, spor camiası olarak biz buna alışığız. Bu siyasiler ne zaman müdahale eder biliyor musun hocam? Bak net olarak söyleyeyim. Bu takım transfer tahtası kapanır. iki yüz milyon borç olur. Küme düşer.
Ne yapacaklar ki müdahale etseler o zaman?
Ondan sonra en kolayı bir kayyum atarlar hocam.
Tamam.
Kayyumu atarlar.
Son olur.
İşte kulübün sonu olur. Bu siyasiler hiçbir zaman efsane Malatyaspor'da dahil olmak üzere hiçbir zaman doğru zamanda, doğru yerde doğru müdahaleyi yapmadılar.
Yapmadılar. Bizim zaten şehir olarak problemimiz bu.
Şimdi biz de diyoruz
Şu an şehir olarak bak biraz önce söylediğin, söylediğin söze tekrar geri döneyim. Neden bizden başka hiç kimse tepki vermiyor diye. Hala bu yanlışın, bu çöküşün içinde hala beklentide olan, spor camiasının içinde olan insanlar var.
var.
Demiyorlar ki, ne yazık ki demiyorlar ki ya Yeni Malatyaspor'un borcunu, Malatyaspor'un gidişatını, yönetimini, oyuncularını, hocasını, kulübün içini konuşalım, doğruları gösterelim. Bir tepki de biz koyalım demezler hocam. Demezler. Hala beklenti içerisindeler ondan dolayı.
Ya bana bile, bak bana bile ben burada program yaparken çıkma sen teknik adamsın. Sana ne Malatyaspor'un kötü gidişinden, iyi gidişinden deyip kenarda sus otur bekle diyen yaratıklar var ya. Yarın öbür gün diyorlar ki bak yarın öbür gün yemin ederim sana bak. Telefonla açıp yarın öbür gün bu konuştukların senin başına patlayacak, o kulübün içine giremezsin diyorlar. Kardeş ben kulübün içine girmeyeceğim.
Hocam kulüp, bu kulüp ayaklarının üzerinde dursun. Sıfır borçla devam etsin. Her sene UEFA kupasına girsin. Biz de biz de alkışlayalım.
Biz de alkışlayalım.
Biz de her hafta burada program yapalım. Biz içine girmeyelim. Aynen öyle, sıkıntı yok. Şu an biz futbolun dışına çıkmışız.
Kim ne yaptı? Kim ne yaptı? Mesela Ertaç üç haftadır boşa çıkıyor, üç haftada üç gol. Oturup bunu konuşuruz. Değil mi?
Samet niye kesildi bunu konuşamıyoruz.
Bunu konuşuruz. Hadebe'yi niye kestin bunu konuşuruz. Yusuf niye oynamadı bunu konuşuruz. Tamam mı? Bülent iyi oynadığı maçtan sonra niye yerine Karim Hafiz'i getirdin, aldın, koydun? Hayırdır deriz. Ben programdan önce sana bir şey söyledim. Sen söylemedin, ben söyleyeyim. Kral çıplak abi. Tamam mı? Burada kral çıplak diyecek insanların, ben elli üç yaşındayım, elli üç senedir bu memlekette görmedim. Görmedim. Bu memlekette biri yazmış ki Malatyaspor'u yediniz bitirdiniz. Ben de diyorum ki o geçmiş Malatyaspor'a benden hayatımı aldı götürdü, benden varlığımı aldı götürdü. Keşke yiyip bitirseydim de benim de şurada üç beş tane evim dairem olsaydı ya.
Hocam efsane Malatyaspor demişken hani yedim bitirdinle alakalı bir hani buradan bir hatırlatma yapayım.
Tuncay ortaklık yapıyorlar. Bak ama bak.
Ben futbolcuydum. Bak o dönem ben futbolcuydum hocam. Şimdi olayı nereye bağlayacağım bak. Ben o dönem hani e, siyasiler ne zaman müdahale edecek diyoruz ya hocam. Bu şehrin sahipleri, bu takımın sahipleri UEFA kupasına giderken çıkıp boy boy resim çektirip bu takımı ben kurdum diyenlerle alakalı. Şimdi orada altına da yazmış. Efsane Malatyaspor'u yediniz bitirdiniz diye yazmış ya, geleyim hocam oraya. Ben futbolcuydum. O dönem sen teknik direktör olarak Karagümrük'te çalışıyordun. Ben o takımın içinde futbolcuydum. Evet, net olarak söylüyorum. Ahmet Çakır belediye başkan adayıydı.
Evet.
Ee, on gün vardı seçimlere. Ahmet Çakır antrenmana geldi. Toplandık. O zaman hiç unutmuyorum. Hocamız da Hamza Hamzaoğlu'ydu, doğru.
Bendim.
Sen değildin hocam.
Ahmet Çakır'ın geldiği zaman
Hamza Hamzaoğlu'ydu hocam, dur. Dur sen ondan sonra. Hamza Hamzaoğlu'ydu. Ordu maçını oynayacağız. Ahmet Çakır geldi. Bu takım benim takımım. Bu takıma sahip çıkacağız. Belediye başkanı olursak. Ordu maçında galibiyete adam başı birer bin lira, bin T L prim. Çıktık Ordu'yu dört iki yendik hocam. Ahmet Çakır belediye başkanı seçildi. Ahmet Çakır bir daha Efsane Malatyaspor Kulübü'nün önünden geçmedi. Döndük. O takım küme düştü. Efsane Malatyaspor'u Ahmet Çakır kurdu. Mehmet Aydın Başkan'ın gayretleriyle işte Efsane Malatyaspor'dan dört tane oyuncu bizi verdi.
transferle.
Evet, gittik o takımı o takımı Malatya Belediyespor'u ikinci lige çıkardık.
Belediyespor'a.
Bu takımın kurucusu Ahmet Çakır. Ahmet Çakır şu an Yeni Malatyaspor'un şu gidişatına neden susuyor?
Niye susuyor söyleyeyim?
Niye susuyor?
Bak şu, şu.
Efsane Malatyaspor gibi mi yapacak? Bak, Efsane Malatyaspor gibi mi yapacak?
İlgi, bak bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim bak.
Ben o dönem futbolcuydum.
Divan Başkanı kimdi?
Hala aklımda hocam.
Divan Başkanı
Bak hala benim aklımda.
A
Ben
Ben sana bir soru
A
futbolcuydum.
soruyorum. Divan Başkanı kimdi?
Ahmet Çakır.
Divan Başkanı Ahmet Çakır'dı.
Malatyaspor, Mal, Divan Başkanı kim yeni Malatyaspor? Başkanı niye istifa etti abi?
Ahmet Çakır'dı. Hocam işte bizim siyasilerimiz böyle her sıkıştığında kaçacaklar mı?
Bir dakika, ben sana bir soru soruyorum.
Böyle olmaz hocam.
Sayın Ahmet Çakır vekilim bu takımı kurduysa niye Divan Kurulu Başkanlığından istifa etti?
Adil Başkan'ı görevden almamak için. Kimse söyleyemez, ben söyleyeyim hocam.
O zaman insanın aklına biz burada deli sorular geliyor diyorduk ya. Deli, benim de deli düşüncelerim var. O zaman daha bir şey konuşmaya gerek var mı? Sen Adil Başkan'ı eğer görevinden almayacağım diye Divan Kurulu Başkanlığından istifa ediyorsa, Divan Kurulu Başkan Vekili çıkıp televizyonda bağlanıp Naci Şavat abimiz böyle böyle ben gönlüm, kalbim, vicdanım razı olmadı ama bütçeyi onayladık diyebiliyorsa burada yanlış yok mudur? Bak yanlış tezahürle, dejavüyle bugünlere geldi. Ama aynı yanlışlar devam ediyor. Hala Mali Kongresi'ni yapmamış. Hala Futbol Federasyonu gelirlerinin ne olduğu, bütçesinin ne olduğu belli olmayan bir Malatyaspor. Kaosların içinde futbolcusuyla, teknik adamıyla yoğrulan bir Malatyaspor. Ve onun dışında kalkacaksın, Hayati Palancı sus diyeceksin. Sen zaten yeni Malatya, Malatyaspor'u da efsaneyi de yedin bitirdin diyeceksin. Abi iyi misiniz ya? O yaratıklar sizin yüzünüzden bu takım bu hale geldi ha. Sizin koymadığınız tepkiler yüzünden bu takım bu hale geldi.
Ben Yeni Malatyaspor'un beş sene takım kaptanlığını yaptım. Toplam sekiz sene oynadım. Amatörden ikinci lige kadar beş tane kupam vardır. Şu anda Nurettin Soykan tesislerinde benim nefesimin, sesimin çıktığı kadar ben Yeni Malatyaspor'un, Efsane Malatyaspor'un durumuna düşmemesi için elimden gelen her şeyin fazlasını yapacağım ve söyleyeceğim.
Eğer bizi susturmaya birilerinin gücü yetiyorsa biz buradayız. Ben evimiz belli, yurdumuz belli, bu memleketin çocuğuyuz. Biz söylemeye devam edeceğiz.
Mevlüt amca, sevgili Mevlüt Aslanoğlu, ruhu şad olsun. İçimden geldi, Fatiha'da okuyacağım programdan sonra sana. Düzgün adamdın, iyi adamdın. Şimdiki siyasilerimiz, seçilmişlerimiz, sizler de diğer dünyaya intikal ettiğiniz zaman sizin arkanızda bir Fatiha okuyacak kişi bırakın, kişiler bırakın. Mal- Yeni Malatyaspor bizim sevdamız, sevgimiz. Göz göre göre bunu bitiriyorlar, öldürüyorlar, mahvediyorlar. Dedim ya sevgili Öznur abla, sevgili Ahmet Çakır, sevgili Bülent Tüfenkçi, sevgili Mehmet Fendoğlu ki ayırıyorum abi seni. Sevgili Veli Ağbaba, kim varsa belediye başkanlarımız. Hakan abi, yani şunu söylüyorum. Mevlüt abi için Fatih okunduk, yad ettik. Sizler için de Fatih okunmasını istiyorsanız gerekeni yapın. Ki şimdi, yarın çok geç olacak. Hepinizi çok seviyoruz. Yine programımız muhteşemdi. İnşallah biz haksız oluruz. Haksız çıkarız ve ve Malatya Spor'umuz, yeni Malatya Spor'umuz ligde kalır. Ama kalmayacağı belli. Dejavu yaşıyoruz. Sevgili seçilmişlerimiz, siyasilerimiz geçen sene buna izin verdiler. Bu sefer vermeyin lütfen. Teşekkür ederim.